Evlilikle ilgili konuşacağım diyor ama o evleneli ne kadar oldu ki ya? Hayır yani ne anlatacaksa ne biliyorsa. İyi bari dinleyelim o zaman. Merhaba, hoş geldiniz. Görüşmeyeli nasılsınız? Umuyorum ki her şey yolundadır. Bugün evlilikten bahsedeceğim. Şimdi öncelikle evlilik dediğimiz şey o kadar böyle hani genelde yapılan, çok sık yapılan bir eylemken böyle belirli bir tanımı olmayan bir durum. Yani aslında birçok kişi evleniyor ama ona rağmen tek bir tanımı olmayan bir durum ve ayrıca da bir kişi için de tek bir tanımı yok. Yani mesela benim için evlilik nedir diyecek olsam içerisine birçok şey koyacağım için tek bir tanıma da böyle sığdıramıyorum. Öncelikle ben evliliğin içerisinde birçok şey bir arada barındırdığını düşünen bir insanım. Yani sadece aşık oluyorsun, seviyorsun, güveniyorsun, saygılısın ve evleniyorsun diyemeyeceğim. Çünkü şöyle bir durum var. Bir kişiyle evleniyorsun ve onunla aynı evin içerisine giriyorsun. Birlikte bir hayata başlıyorsun ve aslında o kişi o güne kadar, yani evlendiğin o güne kadar bambaşka bir hayat yaşıyordu. Bambaşka bir aileyle birlikteydi. Yani bu her ne kadar isterse seninle aynı şehirden biriyle birlikte evlen, onun annesi babası, yetiştirildiği değerler, her şey o kadar farklı ki onunla aynı evin içerisine böyle bir günde hop diye giriyorsun. Yani sadece bir imza atıyorsun ve tamam bitti. Artık birlikte yaşıyorsun ve ertesi gün de öyle olacak. Sonraki gün de öyle olacak. Yani bu hiç bitmeyecek olan bir şey. Bir kere yapıyorsun ama bütün hayatını, geri kalanını o şekilde devam ettiriyorsun. O yüzden böyle düşününce belki çok şaşıracaksınız ama evlilik bence delilik diye düşünüyorum. Yani tamamen deli işi. Çünkü dediğim gibi iki farklı dünya, her insan kendi içerisinde bir dünya. O iki dünyayı bir evin içerisine sığdırmaya çalışıyorsunuz. Gerçekten çok zor bir şey aslında. Ve bu kadar zor bir şeyin bu kadar sık yapılabiliyor olması, başarılılık oranının bu kadar yüksek olması gerçekten mükemmel diye <laughs> düşünüyorum. Zoru başarıyoruz yani, onun farkındayım. Evliliğin içerisinde barındıran böyle güzel şeylerden böyle bahsettik birazcık. Bir de böyle hani daha sorunlu, sorunların olabileceği, tartışmaların olabileceği şeyler de var. Yani evlendiğinizde işte hayallerimi gerçekleştireceğim, gençken şunları şunları yaparız, işte yaşlanınca belki bir karavan alır, dünyayı gezmeye çıkarız falan. Evlilik sadece bu değil. Bazen oluyor ki böyle inanılmaz derecede tartışmalar yaşanıyor, sorunlar çıkıyor ve bu sorunlar bazen çözümlenemiyor. Çünkü sadece senden kaynaklı olmaya da biliyor. Mesela bir problem oluyor, belki sadece benimle alakası yok. Ama o gün orada o problem var ve ben çözemem. O zaman ne yapıyorsun? Tartışıyorsun. Ve bu konuda tartışmanın çok doğal bir şey olduğunu düşünüyorum açıkçası ben. Bir cümlesi var Beyhan Budak'ın, gerçekten sevdiğim bir cümle.
Tartışmak iyidir ama tartışmak bir sanattır. Yani gerçekten sanat, tartışabiliyorsan, tartışmayı biliyorsan gerçekten harikasın demektir. O yüzden de hani bu konuda bunun kötü olduğunu düşünmüyorum. Tartışmak birincisi bir iletişimdir. İkincisi sana uymayanı söyleyebildiğini gösterir. Üçüncüsü çözüme giden en basit, en kestirme yoldur. Tartışmadığında, içine attığında birden çözülmüyor çünkü. Birden ortadan kalkmıyor çünkü. En iyisi dışarı bırakacaksın ve çözümlenebiliyorsa çözümlenecek. Çözümlenemiyorsa da en azından söylemiş ve içini rahatlatmış olacaksın diye düşünüyorum. O yüzden hani evlilikte sadece güzel şeyler yok. Böyle kötü, çirkin, yani bir çirkin yüzü de var. Hani o yüzden evliliği tek taraflı böyle düşünmedim hiçbir zaman ve öyle olmadığını da gördüm. Ama çok beklemediğim şeyler de çıktı içinden. Mesela evlenmeden önce şöyle düşünmüyordum işte şefkatli olmak, hani ne demek şefkatli olmak? Zaten bir insan bir insanı seviyorsa şefkat kendiliğinden gelir mi? İnsan bunları böyle bir sorgulamıyordu ama evlendikten sonra şunu fark ettim ki bazen aşk, romantizm falan hepsi sıfırken şefkate ihtiyacınız oluyor. Gelip şöyle işte sırtınızı sıvazlayacak bir ele ihtiyacınız oluyor. Gerçekten evlilikte eğer bunu barındıran bir iletişiminiz yoksa sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Çünkü karşınızdaki insanla birlikte bir hayat içerisindesiniz. Annenizden, babanızdan normalde gördüğünüz şefkat hani bir anda böyle bıçakla kesilmiş gibi de olabiliyor. Özellikle benim gibi uzakta yaşıyorsanız, ki uzakta yaşamıyorsanız da ilk hani olayları ilk karşıladığınızda yanınızda olan kişi çok önemli. O da eşiniz. Bazen böyle kötü bir şey oluyor ya da moraliniz bozuluyor ya da hiçbir şey yokken bir anda şefkate ihtiyacınız olabiliyor. Çok doğal, çok normal. Aman ben büyüdüm işte şu kadar yaşındayım. Ben artık daha olgun davranmalıyım. Öyle bir şeylere hiçbir zaman <laughs> girmeyeceğim. Hayır, ben de hala şefkate ihtiyacı olan bir insanım. Romantizmden birazcık bahsedeceğim. Şimdi romantizm yok işte güller bilmem neler <laughs> falan. Ya öyle bir şey yok. Yani şöyle ki başta oluyor olabilir. Başta bilmiyorum. Bizde mesela hiçbir zaman böyle işte güller falan filan öyle bir şey olmadı. Romantizmi ortamı yaratmak için çaba, işte efendim evlilik teklifi edeceğim, ortamı oluşturayım gibi bir çaba, öyle bir şey değil. Zaten öyle olduğunda çok hazırlanmış bir romantizm, çok planlanmış bir romantizm beni tatmin de etmezdi. O yüzden benim için romantizm şöyle göz göze baktığında öyle bir iki kelime, yani o benim için romantizm. O yüzden aklınızdaki, yani evlenmeden önceki düşündüğünüz romantizmle bazen sonrasındaki şey aynı olmuyor. Ya ben mesela evlenmeden önce diyorduk işte filmlerde izliyorsun falan ya, şöyle oluyor böyle oluyor efendim bana da olsun falan. Ama sonra bakıyorsun ki sen o kişi değilsin. Sana öğretilen, yani hani o algı, romantizmin sana geçmesi o değil. Bana çok yapmacık gelirdi herhalde. Hazırlanılmış, oluşturulmuş, planlanmış bir romantizm. O yüzden de bu şekilde olması, beklediğimden daha farklı olması beni daha mutlu, daha tatmin etti diyebilirim. Ve romantizm dışında bir de eşinizle eğlenebiliyor olmak. Evlilikte benim Neredeyse hani olacağını, olmasını çok istediğim bir şeydi ama bu beklentim birazcık düşüktü. Çünkü genelde işte evlilik dendiğinde böyle ciddi bir şey hani gibi falan geliyor ya insana. Aslında yani çok da öyle değil. Bazen çok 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 eğlenebiliyorsunuz eşinizle. Kimseyle eğlenmediğiniz kadar. Sadece ikinizin anladığı şeyler olabiliyor ve yani çok gülüyorsunuz. Gerçekten çok komik oluyor. Espriler, bir şeyler. Ya bu eğlenmek çok farklı bir şey. O yüzden de hani insana bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Mesela başkasına anlatsan çünkü eğlenceli gelmeyecek. Ama sadece ikinizin böyle eğlendiği bir frekans oluyor. O frekansı tutturabilmek çok güzel bir şey. Ve bence gerçekten olması düşük bir şey. Çünkü hala şu an evlenmeyen insanlar var aranızda, biliyorum, izleyenler arasında. Eğer böyle bir kriteriniz yoksa bence bunu da kriterleriniz arasına ekleyin. Çünkü hayat sadece böyle sıkıcı, işte romantik falan geçtiği zaman olmuyor yani. Eğlenmeyi bilen bir insan olmalı yanınızda diye düşünüyorum. O yüzden bunu da mutlaka kriterlere ekleyin kızlar. Sonra başka ne yazmışım? Mesela başka ne yazmışım? Aa evet, ben bugün şeyden de bahsetmek istiyordum. Hani bence evliliğin evrelerinden bahsetmek istiyordum. Şöyle aslında evliliğin evresi var mıdır? Yani sizce bilmiyorum da bence var. Ve bu evreleri böyle kafamda kendimce düşündüğümde hani böyle bir derler ya yeni evli, hani çiçeği burnunda evresi birinci evremiz oluyor kendisi. İkinci evresi yaşamayanlarımız da olabilir. İlla bunlar yaşanacak diye bir şey yok. Anne baba olduğun, hani ortak bir şeye sahip olduğun, onun için endişelendiğin, mutlu olduğun bir evre var. Üçüncüsü de yani bu biraz benim tabirimle hani meyveyi soyarsın, bıçağın ucunu da eşine uzatırsın ya, işte o evre. Bence 3 evreden oluşuyor. Yani ve bunların hepsinin dışında da başka bir evresi var ki o da hiçbir zaman kronolojik sıralamaya koyamayacağım. Hani 1, 2, 3 diye kronolojik bir sıralamaya dahil edemeyeceğim bir evre. O da şu, ben onun ciğerini bilirim evresi. Aslında yani bu ben onun ciğerini bilirim evresine kimisi daha sevgiliyken, flört ediyorken yapabiliyor. Kimisi anne baba oluyor hala diyemiyor. Kimisi ölüyor gidiyor hala diyemiyor. O yüzden hani bu da yine kesin bir evresi değil. Ama benim erişmek istediğim bir mertebe. Yani şunu demek istiyorum. Ben Fabio'nun ciğerini bilirim demek istiyorum. O yüzden de inşallah o mertebeye ulaşırım bugün. Ulaşanlara saygım sonsuz. Şimdi bu çiçeği burnunda evresi nasıl oluyor biliyor musunuz? Yani işte yeni evlenmişsindir. Hala sevgili gibisindir, flört ediyor gibisindir. Çok dikkat edersin, özel günleri atlamazsın. İşte ne bileyim giydiğine, ettiğine falan çok dikkat edersin ve karşındakini tanımaya hala çalışırsın, devam edersin, birbirini tanırsın. Çünkü ne kadar da istersen çok yıllar yıllar sevgili olarak kal, aynı evin içerisine girdiğinde, aynı ortak yaşamı paylaştığında tanımadığın birçok şeyler çıkacaktır. O yüzden de aslında bu hani çiçeği burnunda evresi tam olarak birbirini tanıma ve birlikte yaşayabilecek bir ortam oluşturabilme, yani ev, bina olan evi yuva haline getirebilme evresi diyebilirim.
Sonrasında anne baba evresi var. Anne baba olduğun, ortak işte bir şeye sahipsin. Bu evrede sanırım birazcık böyle birçok kişinin düştüğü bir yanlış. Sadece anne baba olduklarını düşünüyorlar ama bence şöyle bir şey. Level atlamak yerine levelleri böyle üst üste koymak gerekiyor. Yani hani ben evet yeni evliydim. Şimdi bu levele atladım, işte anne baba oldum. Şu an sadece benim için en önemli şey çocuğum. Böyle bir şey yapmamak gerekiyor. Hayır, sen öncelikle bir çiftsin, sonra anne baba oldun. Bunları üst üste koymak gerekiyor. Zaten burada böyle üst üste koyuyorsan o böyle kolay kolay depremler olmuyor ilişkinde diye düşünüyorum. Daha o evreye gelmedik ama hani düşüncelerimi aktarıyorum. O kadar güzel bir şey ki karşıdakinin, sevdiğin adamın baba olarak böyle rolünü görüyorsun. Baba olarak ne yaptığını görüyorsun ve aslında yani Allah sana başka bir şekilde bir daha aşık olma şansı sunuyor. Yani sen ona bir erkek olarak aşıksın. Bir de onu baba olarak görüp çocuğuyla ilgisini falan görüp tekrar tekrar aşık olabiliyorsun. Gerçekten bu evre bence artık nasıl diyeyim, kendinizi tamamladığınız, böyle hani bütün her şeyinizde görmeye başladığınız bir evre. O kişi de kendindeki değişimleri yeni görüyor. Siz de bir anneye dönüşüyorsunuz o sırada. Anne kimliğinizi de karşınızdakine gösterebiliyorsunuz ve daha böyle bütün olmaya devam ediyorsunuz. Üçüncü evrede ya bu meyve soyma olayı şeyden geliyor. Şimdi biz mesela bir yere falan gidiyoruz. İşte arabadayız. Annem böyle meyve falan soyar. Yani böyle bıçağın ucunda falan uzatır böyle işte al <laughs> falan diye. Yani bize falan da öyle yapar. Sadece babama değil. Ya da işte mesela televizyon izliyoruz akşamları. Elma soyar böyle işte. Hani uzatır falan. Al kızım ye. Al işte babama uzatır ye falan diye. O yüzden hani bu evreye gelebilmek <laughs> benim için Nirvana. Annem izliyorsa şimdi yani Nirvana'dasınız anneciğim. Öyle düşünüyorum. Geçenlerde de evlilik yıl dönümüydü bu arada annemlerin 19 Haziran'da. Neyse yani o yüzden bu evreye bu ismi verdim. Benim çok özendiğim bir evredir. İşte 3 çocuklu bir aile onlar. Hani şimdi bakıyorum dışarıdan 3 çocukları var. 2 tanesi evli. İnşallah sonuncusu da evlenecek. Herkesi böyle kafasında hoş gördüğü, rahat olduğu yere bırakmış. Yaşamlarına teslim etmiş hani ve şu an o böyle rahatlıkla, huzurla evinde oturan bir çift yani onlar. O yüzden böyle onlara baktığımda gerçekten imreniyorum. İnşallah bir gün göreceğim o evreyi diye düşünüyorum. Buradaki olayda da yani bu evrede ise benim en çok sevdiğim şey hepsini bir yaşamış, geçirmiş, görmüş, birlikte büyümüş, ilişkinizi birlikte büyütmüş oluyorsunuz. İnşallah biz de o şekilde yapacağız. Yani bu dediğim gibi hani levelleri üst üste koymak durumu var ya, işte birinci level, ikinci level, üçüncü level üst üste koyuyorsun ve o küçücük ilişkiyi yıllar yıllar sonra çocuk büyütür gibi büyütüyorsun. Ve artık o insanın her şeyini biliyorsun. İşte bu dediğim Eğer başarılı olabilirsem ben onun ciğerini bilirim evresinde yaşamış oluyorsun. Daha ona bir şey sormadan ya da bir konuyla ilgili onun fikrini almadan onun fikrini biliyorsun. Kendin gibi, yani kendini ne kadar iyi biliyorsan, hatta bazen kendinden daha iyi onu biliyorsun. O yüzden de çok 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 güzel bir şey. Yani evlilik baktığın zaman hani böyle insanın kendini klonlamasının bir şansı yok ama kendini başkasına aktarıyorsun. Karşındakine aktarıyorsun. Tamamen o seni biliyor artık. O kadar güzel bir şey ki kendini açıklamana ihtiyacın yok. Açıklamadan o ne demek istediğini zaten biliyor. İnşallah yani bunları yaşayabilirim. Başarılı bir evlilik bence buradan geçiyor. Bunun sırrı bu kesinlikle diye düşünüyorum. Şimdi sizin yorumlarınızı video bitmeden okumak istiyorum. Çok uzun uzun yorumlar geldi. Teşekkür ederim öncelikle. İlk Nurgülay'ın yorumunu okuyacağım. Nurgülay <laughs> bizim yine YouTube'dan tanıştığımız çok tatlı ve bir, nasıl diyeyim, çok tatlı bir öğrenci kendisi. Öğrenciyim diye başlamış. O yüzden öyle söylemek istedim. Gerçekten yaşı çok küçük ama düşündükleri, söyledikleri kendinden çok çok büyük. O yüzden böyle bazen beni şaşırtıyor. Öğrenciyim. Benim evlilikten beklentim ne biliyor musun İpek abla? Parmağıma yüzüğünü taktığım kişi aynı evi paylaşabileceğim, hayatın bana hediye ettiği o yüzüğün anlamını esaretlik değil de özgürlük hissettiren kişi. Burada bir böleceğim. Esaretlik, özgürlük, bunun farkına varması bu yaşta gerçekten harika bir şey. Öncelikle parmağınıza yüzüğünü taktığınız kişiyle bağ olarak düşünmeniz gerekiyor onu. Yani o bir bağ ve karşıdakinin de öyle düşünmesi gerekiyor ki rahat yaşayabilin, özgür yaşayabilin. Mazimize çocuksu bir enerjiyle pozitif geçirdiğimiz günler eklerken takvimden iki olgun insan haline büründüğümüz negatif günlere çentik atmak istediğim kişi. Bu da kesinlikle çok güzel bir tanım olmuş Nurgülay. Ya İnşallah kimse kötü bir, negatif bir durum yaşamaz ama doğru yaşayanlar bilir. Ben de mesela çok çok uzun yıllardır evli değilim ama bizim çok kötü günümüz oldu ve bu kötü günler, yani şimdi bakınca hala belki de gülümseyemiyorum. Hala canımı sıkan noktalar var tabii ki ama şöyle bir şey oluyor. Ya o günleri birlikte atlatmış olduğun için o ilişki daha da böyle bir güçleniyor. Çünkü sen onları atlatırken yanında kim varsa onu asla unutmayacaksın. O kişi de senin eşinse yani mükemmel değil mi? Sonra başka ne demiş? Anne, baba, kardeş, dost kimliklerine bürünebilen kişi. Ya burada bahsettiği şey de gerçekten tekrar çok güzel. Yani anne, baba, kardeş, dost hepsinin o insan olabilmesi çok önemli. Çünkü yine dediğim gibi onunla hayatını birleştiriyorsun. Her yani hani böyle bir acil durumlar vardır ya, her acil durumda o camı kırdığında orada bir tek eşin var. O yüzden de onun bütün her şeye bürünebilmesi çok önemli. Çünkü bazen oluyor gece 2'de 3'te canın bir şeye sıkılıyor. Arayıp annene babana anlatamayabilirsin. Ama eşini dürtükleyip uyandırabilirsin. <laughs> Nasıl bir örnek oldu? Ya eminim bundan bahsetmiyorsun. Daha derinlerde ama böyle bir örnek vermek istedim.
Sonra Betül var. Betül Almanya'dan bir izleyicimiz. Betül de gerçekten yorumlarda artık arkadaş olduğum bir insan. Evlilik önemli bir konuyu kapsıyor. Sevgi, saygı, güven, emek, iletişim evliliğin temelidir diye düşünüyorum. Biraz klişe ama bunlar önemli benim için. Aceleye gelmeyecek bir konu, iyi düşünülmeli ve bazı konular evlenmeden önce konuşulmalıdır demiş. Kesinlikle doğru. Yani evlenmeden önce böyle hani seviyoruz hemen evlenelim falan yerine bence de bir oturup bir konuşulmalı. Evlenince ne olacağıyla ilgili. Betül'ün ilişkisi uzaktan mesafeli bir ilişki. Ve bu durumda biraz şu an beni gülümsetiyor çünkü benim ilişkime benziyor ve ben hani Betül'ün yorumunu okurken falan şey dedim. Ya evet, ben de böyleydim. Hani öyle dedim Betül gerçekten. Betül'ün yorumuna devam edeceğim şimdi. Her an görememek çok zor oluyordu. Çok özlem çektik. En büyük hayalim kendi hayatımızı kurmak oldu. Başka bir çiftin normal olarak gördüğü şeylere ben gerçekten çok hasret kaldım. Arkadaşlarım hafta sonlarını partnerleriyle geçirirken ben evde yalnızdım. Aklımda bin fikir vardı ama o an gerçekleştirememek üzüyordu. Yani benim hayalim küçük şeylerle başladı. Evlendiğimizde istediğim her şeyi gerçekleştiririm dedim. Partnerim gelecek ve biz her istediğimizi ya da yapamadığımızı şimdi yapacağız. Evlendikten sonra en güzel duygu beraber yaşamakmış ve beraber kaliteli vakit geçirmekmiş. Eğer doğru kişi ise evlilik çok güzel. Biz evlilikte hayatımızı birleştirdik. Aynı şehir, aynı ev ama biz evlenmeden önce neysek şu an oyuz. Betül gerçekten çok güzel açıklamış. Yani üzerine zaten çok bir şey söylemeye gerek yok. Uzaktan mesafe ilişkisi olanlar bu durumu biliyordur. Hem her istediğin an görememek, yani o kadar kısıtlı bir ilişki yaşıyorsun ki. Yani herkesin şu kadar geniş bir dönemde yaşadığı şeyi ve milyon tane eylemi gerçekleştirdi. İşte yemek yemek, sinemaya gitmek, yüz yüze oturup konuşmak. Bunlar o kadar lüks ki uzaktan mesafesi ilişkisi olan insanlar için. Bunlar ya evlenince sadece bunları yapabildiği için mutlu olabiliyorlar. Onlardan bir tanesi de benim. Birlikte dışarıya çıkmak, kahvaltı yapabilmek ya. Hani el ele şöyle bir yürüyebilmek. Bunlar gerçekten lüks. O yüzden de bizim gibi bu tarz insanlar evlilikten beklentisini zaten çok düşükte tutuyor. O yüzden de mutlu oluyorlar. Yani bence hani Betül'ün son dediği şey de çok tatlı. Hani evet hayatımızı birleştirdik ama biz evlenmeden önce neysek şu anda da oyuz demiş. Bu da gerçekten çok güzel bir şey. Bu değişimden bağımsız olarak şu an bahsettiğim şey. İşte ben ve mesela Fabio bir bütün oluyoruz, evleniyoruz ve bu bütün yani az çok sevgiliyken demosunu görüyor, hani görebiliyor olmanız lazım. Yani neye benzeyeceksiniz siz evlenince bunu görebiliyor olmanız lazım ve bu demonun evlendikten sonra çok farklı olmaması lazım sizi mutlu etmesi için. O yüzden de burada bahsettiği şeyden çok böyle hani anlıyorum ve çok nasıl diyeyim ya Betül aynı şeyleri hemen hemen yaşamışız.
O yüzden de gerçekten evliliğinin kıymetini bil. Doya doya yaşa arkadaşım valla. Hiç de böyle şey yapma. Bazen işte şöyle oluyor. Ay bu da çok kocacım kocacım falan mı diyor gibi hani dalga geçiliyor. Mesela bir ortama girip ben de çok Fabio'dan bahsediyorum. İşte sürekli Fabio'yu anlatıyorum. İşte Fabio ile vakit geçirmeye bayılıyorum falan. İnsan şey diyor. Ay bu kız da niye böyle çok mıç mıç falan diyor. Ya bırak öyle olalım. Gerçekten zor bulmuşuz. <laughs> Maşallah yani hani o yüzden de bence sonuna kadar hiç böyle evet ne denir buna, görgüsüzlükse evet görgüsüzlük yani biraz böyle görgüsüz görgüsüz sevelim. Görgüsüzlük yapacaksak sevgide olalım diye düşünüyorum. Ablam bir yorum yazmış. Ablamın çok hoşuma gitti ya yorumu. Müberra Zengin. Evet, yorumunu okuyoruz şimdi. Sevdiğim bir French öje sözünü buraya yazmak istedim. Doğru adam sevgiyle büyümüş olduğu için kendini belli ediyor. Kestirip atmıyor, gönül alıyor, ayrılmayı değil onarmayı tercih ediyor. Güzel seviyor, sarıp sarmalıyor ve bayağı ev oluyor. Tanıyorsun görünce yani. Zaten evini nerede görsen tanırsın. Çok çok aşırı güzel okuduğumda böyle tüylerim şu an tekrar <laughs> diken diken oldu. Gerçekten çok o kadar hoşuma gitti ki yani bu yazdığı şey böyle her şeyin özeti. Gerçekten her şeyin özeti. Yani evini nerede görsen evet tanırsın. Sana ev hissini veren, seni öyle rahat hani ev dediğimde mesela aklıma gelen ne varsa, evde ne yapabileceksem, ev yani his var ya, o binadan bahsetmiyorum. O hissi sana verebilen adam işte doğru adam oluyor. Ben ablam bunu böyle yazdığında işte çok böyle yani kötü oldum. Çünkü bununla ilgili böyle ufak bir küçük anımız var. Onu da anlatayım. Size ilk buluşmayı anlatmıştım. Buluşmadan dönerken Fabio'nun uçakta çok üzgün olacağını biliyordum. Bir önceki gece ben ona küçük böyle bir sürpriz hazırladım. Bir kutunun içerisine notlar yazdım işte. Aslında klasik yapabileceğiniz bir sürprizdir. Ama yani onu çok çok aşırı mutlu etmişti. Böyle düşünülmüş bir sürpriz hazırlamam ve biliyordum mutlu olacağını. O yüzden de hazırladım ve içerisine böyle birkaç cümle yazdım. Küçük küçük böyle işte kağıtlar var. Neyse bu şekilde hazırladım. Onlardan bir tanesinde de Sei la mia casa yazıyordu. Yani sen benim evimsin demek. Ve içerisinde çok fazla aslında not vardı. Neyse dedim ki uçağa binince aç. Şimdi açma. İlk açtığı kart Sei la mia casa'ydı. Yani o beni çok yani hatta fotoğrafını çekmiş böyle elinde. Fotoğrafını çekmişti bana. Çok görür görmez yani evimsin dedirten bir şey oluyor gerçekten. O yüzden tanıyorsun. İki Lafın Beli TV demiş ki 14 yıllık evlilermiş bu arada. Evlilik bence insanın kendini tanıması, kendini keşfetmesi ve içindeki sırra erişmesi için yaşaması gereken ve bu arada eşini gerçekten sevmeyi, kendini değiştirmeyi, öğrenmeyi sürdürdüğü şahane bir süreç. Eğer eşimle tanışmasaydım, değişmeseydim birbirimizi çok değiştirdik, asla bu kadar mutlu, huzurlu ve kendim olamazdım demiş.
Şimdi buradaki değişim, gelişim, hani derler ya kimse için değişme. Ben de buna katılmıyorum. Bu yorumun sahibi gibi düşünüyorum. Olumlu şekilde değişmelisin. Zaten değişmeyen hiçbir şey yok. Yani doğada cansız olan şeyler bile değişiyor. Mesela şu duvara hiç bakma yani. Bu duvar bile değişir. Yani ne bileyim nasıl anlatayım. Her şey değişirken bir canlının, nefes alan bir şeyin değişmemesi bence büyük bir odunluk ki odun bile değişiyor. Odunluk bile diyemeyeceğim o yüzden. Bence değişmek evet güzel. Eşinle birlikte bir şeye dönüşmek güzel. Kendini keşfetmek çok güzel. Bu arada İki Lafın Beli TV 14 yıllık evlilermiş ama sağlık sebepleri nedeniyle çocukları henüz olmamış ve çok istiyorlarmış. Ben kendimce böyle dualarım arasına aldım. Siz de alırsanız sevinirim. İnşallah müjdesini de böyle sonra ileride kanalımıza yazar. Sonra Hande'nin bir yorumu var. Hande beni bayağı güldürdü. 25 yaşında bekar biri olarak evliliğin getirdiği sorumluluklar biraz korkutucu geliyor ama sevgi dolu, saygılı, anlayışlı birini bulursam bırakmam, evlenirim. Hande bu son bırakmam evlenirimine koptum bu arada. Gerçekten koptum. Çok tatlı açıklamış gerçekten. İnşallah da bulursun da bırakma yani, evlenemem. Ya şöyle bir durum var. Sorumluluklardan bahsetmiş. Sorumluluklardan bahseden ilk kişi. Evet ya sorumluluk var, yok değil. Ama şimdi bazı sorumluluklar var ki mesela işte ne gibi sorumluluklar? Yani hissiyat anlamındaki sorumluluklar var ki bunları zaten sevdiğin için beraberinde getiriyor. İşte sadık kalmak gibi, işte onun duygularını önemsemek, onun hayattaki bakış açısına göre sen de bakmayı öğrenmek gibi şeyler zaten ister istemez kalben olan şeyler. Bir de bunun dışında çamaşır, bulaşık, ev işleri gibi <laughs> sorumluluklar var ki bu kısımda da şöyle bir şey var. Bu senin kendi oluşturduğun düzene göre aslında değişiyor. Mesela diyelim ki sen benim annem gibi Hande'cim şöyle bir düzen oluşturursan, efendim akşam yemekleri 4-5 çeşit olacak, salatasıyla, çorbasıyla, işte bir fırın yemeği yanına pilavı falan diye böyle gidiyorsan eğer, böyle bir düzen oluşturursan evet o aşırı bir sorumluluk, her gün sana ekstra bir yorgunluk olur. Ama benim gibi <laughs> akıllılık yaparsan öyle olmaz. Çünkü ben mesela nasıl yapıyorum? Bu benim yani annem gibi bu düzende yemek yaptığım ayda bir falan oluyordur benim. Onun dışında hani o da böyle özel bir şey falan varsa. Onun dışında ne yapıyorum? Fabio'nun önemsediği şeyler, sporcu olduğu için işte yeteri derecede protein alabilmek, karbonhidrat akşamları az olsun bu. O zaman ne yapıyorum? İşte mesela çok basit şeyler. Efendim mesela atıyorum bugün mesela yeşil mercimek haşlayabilirim. Haşlanmış yeşil mercimek. Hemen zaten oluyor yani. Koyuyorsun ve oluyor. Yanına bir salata yaparım. İşte yanına da bir protein kaynağı olsun diye ya balık olur artık ne varsa evde, tavuk olur, böyle bir şey. Basit oluyor yani benim hazırladığım şeyler. O yüzden de böyle arada bir ziyafet çekiyoruz. Ama annemler her gün ziyafet çektiği için annem her gün yoruluyor. Bu da hani birazcık sorumluluğu sen ne kadar üzerine alıp ne kadar eşini neye alıştırırsan. Şimdi benim babam artık buna alıştığı için hani genelde bu şekilde yiyorlar. Bu biraz bununla alakalı bir durum. Umarım da böyle birini bulursun. Dediğin, bahsettiğin gibi, tarifteki gibi. Yani kısa zamanda Hande'cim güzel haberlerini alırım.
Sonra Selcan'ın yorumu var. Selcan'ın yorumunu tekrar okuyup Selcan'ı burada üzmek istemiyorum. Çok genç yaşta büyük bir acı yaşamış. Yani Allah gerçekten sabır versin. Bazı şeyleri böyle kelimelere sığdıramıyorum ben. Yani kendi adıma böyle çok kelimelerle çözümleyemediğim durumlar var. Sadece Selcan'ın yani güzel kalbini biliyorum. Acısını da biliyorum. Çoğu insan görmezden gelebilirken senin oturup bunun acısını yaşaman, zaman vermen kendine gerçekten değerli bir şey. İnşallah bu zaman geçtiğinde sen kendine belki bir planlar yapıyorsun ama biliyorsun ki Allah'ın bizim için her zaman başka bir planı var. Allah karşına güzel şeyler çıkartacaktır inşallah. Ben öyle olduğunu düşünüyorum ve hani Allah'ın senin için oluşturduğu kaderin içerisine girmeye çalış diye düşünüyorum. Yani ben hani nasıl diyeyim, dağına göre kar verir Allah. Yani bu yükü seni taşıyabileceğini bildiği için sana vermiş ve bununla belki sen daha da güçleneceksin. Çok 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 iyi bir insansın. İnşallah da güzel bir kaderin olsun. Güzel bir ömrün olsun. Gerçekten beni sadece böyle olması mutlu eder. Bu şekilde videonun sonuna gelmiş olalım. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Bir sonraki böyle sohbet videosunun konusu şu anda aklımda bir şey yok. Eğer aklıma gelirse topluluktan size sorarım. Yorumlarınız varsa yazarsınız oraya. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz, izlediğiniz için. Bayağı uzun da bir video oldu sanırım. Kapatsam iyi olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.